Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bana yorumlardan sürekli soruyordunuz. Abi D L C'siz harita yok mu? D L C'siz bir harita videosu çekebilir misin diye. Alın size D L C'siz harita. Bir tane bile D L C'niz olmasa bile bu haritayı kullanabilirsiniz. Ekranda gözüktüğü gibi haritamız E T S iki Peru Death Road, yani Peru Ölüm Yolu haritası diye geçiyor. Bağımsız bir harita, yeni bir profile ihtiyacınız var. Canlar, aklıma gelmişken ifade edeyim. Ana profile kurarsanız bu haritayı oynayamazsınız. Yani sadece E T S iki bir elli dörtte değil, eski sürümlerde de bu haritayı oynayabilirsiniz ta bir kırk dokuza kadar. Hatta daha öncesi oynatıyor mu bilemiyorum. Harita modunun yapımcısı YanRed ve Alcides Espino Sosa diye geçiyor. Yapanın eline koluna sağlık. Her zaman olduğu gibi videonun altına ben blogumun linkini bırakacağım. Sonra şuradaki bağlantıya tıklayacaksınız ve kaynak sayfaya ulaşacaksınız. Şimdi blogla işimiz kalmadı. Kaynak sayfaya ulaştığınız zaman yükleyeceğiniz dosya bu arkadaşlar. beş megabayt bile yok. Bakın üzerine geleyim. dört nokta altmış altı megabayt. Bu dosyayı indiriyorsunuz. Daha sonrasında kopyalıyorsunuz. Bilgisayara tıklayın. Belgeler deyin. Euro Truck Simulator iki oyun dizinini açın. Öncesinde bu işlemi yapmadıysanız ve ilk defa yapacaksanız, ki bu hemen hemen her videoda bunu söylüyorum, önemli bir konu olduğu için, mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D, kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod dosyasını oluşturduktan sonra üzerine çift tıklayın ve bu dosyayı bu alana yapıştırın. Tabii ki ben öncesinde dosyamı attığım için tekrar etmeyeceğim. Bakın benim dosyam burada. Şimdi harita dosyamızı klasörün içine attıktan sonra gelelim oyuna. Oyun içerisinde de yapacağımız önemli işlemler var. Özellikle acemi olanlar bundan sonrasını çok dikkatli izlesin. Ve oyunumuz açıldı. Hemen sağ üst tarafa tıklıyorsunuz. Az önce de bahsettiğim sıfır bir profile ihtiyacınız var. Aşağıdan yeni profil deyip böyle bir pencere çıkacak karşınıza. İşte buraları doldurun. Harita ismi neymiş? Peru. Ondan sonra profil resminizi seçin. Kamyonunuzu seçin. Logonuzu seçin. Şuraya şirket adını sallayın abi. Bakın şu Avrupa yazısı pasif, buraya dikkat edin. Ben şu Steam Cloud'u kullanmıyorum. Sağda modlar var. Modlara tıklayın abi. Arkadaşlar aktif etmeniz gereken dosya bu. Mouse'un sol tuşuyla tık tık sağ tarafa atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeşil yandı. Kırmızı yansaydı bu dosyayı biz kullanamayacaktık. Sağ tarafa attıktan sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz.
Bir önceki ekrana geri döndük. Bakın bu sefer Avrupa yazısı aktif gözüküyor. Yine şu Steam Cloud'u kaldırayım. Eğer hiçbir işlem yapmadan direkt oluştur derseniz yine bu haritayı kullanamazsınız. Ne yapacaksınız? Sağda ok işaretine tıklayıp Peru Death Road M B D dosyasını seçeceksiniz ve oluştura basacaksınız. Oluştura tıkladıktan sonra kendinize yeni bir profil açmış olacaksınız. Tabi yeni profil açtığınız zaman bazı tuş ve oyun ayarlarınızı yeniden gözden geçirmeniz gerekecek. Ben tabii ki öncesinde kendime profil açtığım için devam etmeyeceğim. Şimdi ben kendi profilimi açayım ve oyunun içine bir giriş yapalım abi. Kariyer devam et diyelim. Ve oyunumuz açıldı. Hemen M tuşuna basalım. Evet. Bakın şu sarı alanı ben keşfetmişim. Haritamız bu arkadaşlar. Son derece sıkıntılı, çetrefilli, tehlikeli yolları mevcut. Üstelik hiç D L C'niz olmasa bile bu keyifli, güzel haritayı doya doya kullanabilirsiniz. Şimdi tabii yeni profil olduğu için bizim kendi aracımız yok. Tek seferlik bir iş almamız gerekiyor. Hemen bir tek seferlik iş alalım. Şöyle haritanın havasını bir teneffüs edelim abi. Çok uzun olmasın. Zaten yolları sıkıntılı. Ha, çok da baymasın bizi. Vay, otuz dört ton. Çokmuş la. Gidebilir miyiz? Hadi bir deneyelim. Az da değil ha. Kamyonumuz Renault galiba. Hemen şu koltuğumu bir düzelteyim. Hmm, kamyonumuz Volvo'ymuş. Tabii tek seferlik iş olduğu için yükümüz hazır. Dorsemiz hazır bir şekilde geldi. Abo, dorse de dorse ha. Şu soldan çıkacağız galiba. Aç dayı, aç aç. Yükümüz çok ağır, aç. Ha, dede rahmet. Abo, bu ne la? Vaş. Yol zaten sıkıntılı. Yükümüz de fazla. yüz elli kilometre nasıl gideceğiz bakalım. Dorsemiz de uzun. Volvo bunun altından kalkar.
Haritayla alakalı takıldığınız bir yer olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ama videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın. Önemli püf noktalarını kaçırmayın. Videoyu izlemeden bana soru sormayın. Ben anlıyorum çünkü. Anladığım için de cevap vermiyorum. Ha diyorum ki bu adamın fazla bir ilgisi yok. Videoyu izlemeden bana soru sormuş. Teslimatı tamam etmemize gerek yok ama şöyle rota keyifli olduğu için insan bırakası da gelmiyor. Şöyle gitmeye devam edelim abi. Neymiş la bu? Sandık gibi bir şey. Bir bakalım neymiş bu? Endüstriyel kablo makarası. Hmm. Yani hiç D L C gerektirmeyen, güzel yolları olan, keyifli yolları olan bir harita. Her ne kadar harita küçük de olsa, ay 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 ay, gittik, gittik. Mutlaka arşivinizde bulundurun derim. Ula fren de tutmaya la. Rampa aşağı iniyoruz. Yani yol sıkıntılı, bir de karşıdan araba da geliyor. Bak dayıcım tatile gidiyor, görüyor musun? Biz ekmek peşindeyiz. Adam tatil peşinde. Halal olsun. He. Para var, huzur var demek. Emice, sen bizim başımıza iş açacaksın ha. Ben sana söyleyeyim. Frenle iniyorum aşağıya. Yani gaza basmıyorum.
Ha, şimdi biraz bastık. İyi, şaka maka elli kilometresi bitti. Ama ilerisi daha sıkıntılı sanki. Oğlum bayağı hızlandık lan. Aslında çok böyle aman aman hızlı gitmiyoruz. altmış, yetmiş, seksen. Ama yol sıkıntılı olduğu için hani çok sanki hızlı gidiyormuşuz gibi bir algı oluşuyor. Çünkü yol müsait değil. Dayı aşağı uçacaksın dayı. Ha, dikkat et. Yazık oldu sonra. Tatile gidiyorum diye ahirete gidiyorsun. Ne o, otobüs mü? Ay, çarpacağız. Şu emicemi sollayamıyorum ki, yol müsait değil. Ula dayı, ay eş anam gittik la. İş. Adam tatile gideceğiydi, ahirete gitti la. Tüh. Yazık oldu. Eyvah eyvah. Vallahi yazık oldu. Eş. Eyvah eyvah. Görüyor musun bak? Adam tatile gidecekti, bizim yüzümüze uçmaya vardı. Kaç da yoran kaç, acemiyiz kaç. Volvo'nun navigasyonu da güzelmiş. Hiç frene basmıyorum ya. Ali ali iniyorum aşağıya.
Volvo da tam canavar. İleride belki güncellemeler geldiği zaman harita genişleyebilir. Bunu zaman gösterecek. Biz nereye gidiyorduk? He. Huanta'ya gidiyoruz, evet. Bu yolu biliyorum. otuz kilometre kaldı. Ha gayret. Gerçi bir kere kaza yaptık. Gerçek hayatta olsaydı uçmaya vardıydık. Teslimat noktası navigasyonda gözüktü. Ay gittik.
Normalde bu kadar uzatmazdım videoyu. Ha, sonuçta harita kurulumunu anlatıyoruz. Ama rota keyifli olunca insanın bırakası gelmiyor. Evet, sıkıntılı yolları atlattık. Nihayet normal yola ulaştık. Harita güncellemeleri için beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Roex'ten de Türkiye haritasında eli kulağında bugün yarın güncellemesi çıkacak. Çıktığı zaman hemen video aracılığıyla sizinle paylaşacağım. Tabii promods da paylaşacağım. Şimdi teslimat noktasına geldik. Eğer kendiniz teslim ederseniz fazladan on beş T P alırsınız. Hemen biz kendimiz teslim edelim. Şöyle güzelce yanaşıyorsunuz. Yanaştığınız zaman yeşil yanması lazım. Yeşil yanmadan teslim ederseniz T P alamazsınız. Mesela biz şu anda iyi yanaşamadık çünkü yeşil yanmıyor. Biraz daha sanırım ileri çıkmamız gerekiyor. Olmadı. Yanaşamadık. Geri gelelim. Yanaşsak zaten şaşardım. Dorse de uzun ya. Hı. Böyle yeşil yanacak canlar. Hemen teslimat düğmesine basıyorsunuz. Evet, mükemmel. Biz mükemmeliz zaten. Harita moduyla alakalı söyleyeceklerim bunlar canlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.